Evet arkadaşlar Conor McGregor'un e, şampiyonluğunu aldıktan sonraki ilk maçı Nate Diaz'la olmuştu. <laughs> i̇lk maçını 2016 senesinde iki tane maç yaptılar. İlk maçını Nate Diaz'a karşı kaybetmişti. E, arkadan boğarak Nate Diaz ilk maçı kazanmıştı Mart ayında. Ağustos ayında bu maçın rövanşı yapıldı. E, çoğunluk kararıyla e, puana gitti maç ve Nate Diaz'ı yenerek tekrar Kemal'in sahibi oldu arkadaşlar. Büyü siklet değil, yara orta siklet gibi hafif siklet diyebiliriz. E, maçı o klasmanda kazandı arkadaşlar. Bakalım bizim oyunumuzda sonuç ne olacak? yenilirsek ilk maç e, bu diyeceğiz. Yenersek ikinci maç diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> So, Nate, Diaz. Nate Diaz çok daha Yürü duruyor sanırım. Bu arada Nate Diaz'ın da çok ilginç bir hayatı olmuş arkadaşlar. <laughs> yani çok sinirli bir karakter. Ee, Yaşadığı yes, yes, yes zorluklar görünce biraz bir bu <laughs> <en gülüyor> <de. gülüyor> Kanır hmm, bu arada e, yaşlı halini seçtik kanırı e, gençliğinde biraz daha artistik saçlar sonra sakal kel kafa sakal ekstradan bir vücutta dövme <laughs> That we don't pay enough attention to when we watch him fight. And of course, every time he competes, all eyes are on Conor McGregor. And yet, more often than not, he doesn't show up flat on fight night. He rises to the occasion. The Jose Aldo fight certainly is the one that people will historically talk about. But let's see how it goes in this spot for Conor here tonight. And now, our kill the tape for this lightweight scrap. McGregor is 32, Diaz is 35, he is 3 inches taller, he will have a 2-inch reach advantage. Now for the official introductions, here's Bruce Bufferman. Ladies and gentlemen, the first three rounds of the UFC This man is a jiu-jitsu fighter holding a professional record of 21 wins, 13 losses. He's down six feet tall, weighing in at 155 pounds. Fighting out of Stockton, California. Ladies and gentlemen, he is an ultimate fighter season winner. A kickboxer holding a professional record of 22 wins, six losses. He stands five feet nine inches tall, weighing in at 155 pounds. Fighting out of Dublin, Ireland. The North The match referee in charge, Herb Dean. Herb Dean draws the assignment here. I'll be playing against the limoges, show. I'm not sure. DC, I'm almost too anxious to commentate this one, but that's what we're paid to do. Nate has Conway McGregor the running. We can call oh. the fight and also sit here as fans. Because when you get a chance to watch these two guys compete, it is just an honor, it's a privilege. And I didn't even have to buy my ticket. Over and over and big body. is there. de geçirdik. Bir intikam aldık. Şu an puanı eşitledik arkadaşlar. Güzel. Benim seköküne bir tane. in terms of Conor McGregor's frame, at lightweight or at featherweight he really uses it, as an outstanding reach more often than not, he's gonna have a reach advantage over the opposition Güzel have tane see one more could be like that. It could be over, and most people would be sleeping on the after taking such a dominant strike. Credit to his chin, Çok ters bir yumruk. total Adamın yumrukları o kadar uzun ki ister istemez yakalıyor bizi. Bunun karnına vuralım bir tane. Baksana. Range'i çok uzun. Ama güzel yakaladık. Hemen yere yatırdı. Evet. Bizi böyle pes ettirmişti. Ne diyor? Oo, ben bunu bilmiyorum ama. Arkadaşlar ilk maç olacak gibimize geliyor. Şu an bunu tutturmamız lazım ama o kadar hızlı kaçıyor ki. Hadi kalk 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 kalk. Bayıldık arkadaşlar. <laughs> evet arkadaşlar birinci maçın biri bir aynısı olmuş oldu. Adam bizi pes ettirdi zaten gerçekte de. Mart'ta yapılan 2016'daki maçta Nate Diaz bizi boğarak pes ettiriyordu arkadan boğuyordu gerçi ama olsun <laughs> aynı maçı çekmiş olduk maalesef tam knock ettireceğimiz ettireceğimizde herif bizi aldı yere vurdu indirdi çok iyi kurtardı gerçekten iyi <laughs> Eventually his opponent gave him an opportunity to get a submission. He did that, and he should be very proud of the work he did tonight in the octagon. So there he is, your winner by submission tonight, and that is how you put the rest of the division on notice. A huge result for him here tonight. The official decision is in. Here's Bruce Buffett. Evet,